Aşağıda dikdörtgen şeklindeki mavi levhalar ile kare şeklindeki sarı levhalardan yeterli sayıda verilmiştir. Mavi levhanın uzun kenarının uzunluğu sarı levhanın bir kenarından uzunluğuna eşittir. Sarı olan kare. Bu levhaların birer kenarları çakıştırılarak şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki dikdörtgenler oluşturulmuştur. Şekil birin çevresinin uzunluğu, şunun çevresi eşittir on üç x eksi beş santimetre. Şekil ikinin çevresi on dört x artı iki santimetredir. Buna göre şekil üçün çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şekil birin devamı şekil iki gibi duruyor bakın. Mesela şu maviyi ben buraya eklersem, eklediğimi düşündüğümde şekil birin çevresini sadece şurasını ve şurasını eklemiş olurum. Çünkü şöyle baktığımızda şimdi kırmızı renkle göstereceğim orayı. Bakın şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk aynı. Yani şurası gidince yerine burası geldi normalde. Şu an yeni eklediğim şeklin çevresine. Şurası ve şurasının uzunluğu şunun çevresinden, çevre ikiden çevre birin çıkarılmasıyla hesaplanabilir. Yani on dört x artı ikiden ben on üç x eksi beşi çıkarırsam o da şöyle olur. on dört x artı iki eksi on üç x eksi eksiyi çarpınca artı olur. Artı beş. on dört x eksi on üç x eşittir x yapar. Artı iki artı beş artı yedi yapar. Demek ki şu mavinin şu kenarlarından birinin uzunluğu x artı yedi bölü iki. Şimdi bize şeklin tamamını soruyor. Yani aslında şu kenar ile şu kenarın toplamı zaten x artı yedi. X artı yedi ile şu uzun kenarların toplamını soruyor. Orayı bulmak için de şöyle bir şey yapmamız gerekir. Burasıyla burası x artı yedi. Burasıyla burası x artı yedi. Burasıyla burası x artı yedi. Yani üç tane x artı yedi ile sarıların tüm kenarları eşit olduğu için sarıların bir kenarına mesela a desek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bununla sekiz a'nın toplamı on üç x eksi beşe eşit. Şimdi biz buradan sekiz a'yı bulalım. Hatta aynı şeklin şurada şöyle A A şeklinde yazılımıyla alttaki şu şeklin çevresini ben dört a artı iki tane de şu kenardaki çizgiler yani x artı yedi ile hesaplayabilirim. Şuradaki üçü dağıttığımda üç x artı yirmi bir artı sekiz a eşittir on üç x eksi beş olur. üç x'i karşıya atarsam, yirmi biri karşıya atarsam sekiz a eşittir on x eksi yirmi altı olur. Burayı ikiye böldüğümü düşünürsem dört a'yı beş x eksi on üç olarak hesaplarım. Bu şekilde. Neden dört a yaptım? Çünkü şuradaki çevreyi bulmak için dört a gerekiyor. A'yı teker teker bulup da dört ile çarpmaktansa dört a'yı doğrudan hesaplayıp işleme dahil etmek daha kolay. beş x eksi on üç artı x artı yedi. O da şöyle yapacaktır. altı x eksi altı yapacaktır. Yani bu da D şıkkına baktığımızda altı x eksi altı olacaktır.